Konumuz olasılık. Olasılıkla ilgili bir sorunun çözümünü yapmaya çalışacağız. Sorumuz, yukarıda farklı saatler arasında Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçen arabaların renklerine göre sayıları verilmiştir. Buna göre beş saat boyunca Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçen araçlar arasında rastgele bir seçim yaptığımızda saat on bir ile on üç arasında geçen bir araç olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bunun için önce saat sekiz ile dokuz arasında kaç araç geçmiş ona bakalım. seksen, yüz, yüz seksen, iki yüz on, iki yüz yirmi. sekiz ile dokuz arasında iki yüz yirmi araç geçmiş. dokuz ile on arasında altmış, yüz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen beş araçta dokuz ile on arasında geçmiş. on ile on bir arasında kaç araç geçmiş? elli, otuzda seksen, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş araç geçmiş. on bir ile on iki arasında doksan, yetmişte yüz altmış, iki yüz on, iki yüz otuz, iki yüz kırk beş araç geçmiş. on iki ile on üç arasında yüz, yüz on, yüz elli, yüz altmış, yüz seksen araç geçmiş. Şimdi toplam araç sayısına bakalım. beş, beş daha on, elde var bir, üç, on, on sekiz, yirmi iki, otuz, elde var üç, beş, altı, yedi, sekiz, on. bin tane araç geçmiş. Şimdi saat on bir ile on üç. on birde iki yüz kırk beş araç geçmiş. on iki ile on üç arası yüz seksen araç geçmiş. Bunu da topluyorum. beş, on iki, elde var bir, üç, dört. dört yüz yirmi beş araç geçmiş. Yani şuraya alalım. Burası dört yüz yirmi beş araç geçmiş. Araç on bir ile on üç arasında geçen araç bir araç olma olasılığı diye soruyor. Öyleyse şöyle diyelim buraya. Olasılık A diyelim buna. O da eşittir. A'nın eleman sayısı bölü örnek uzayın eleman sayısı. Olasılık A, yani on bir ile on üç arasında geçen araç olma olasılığı, bir araç olma olasılığı. Bunların sayısı dört yüz yirmi beş bölü bin yapar. Olasılık A dersem o da eşittir. Şimdi dört yüz yirmi beşi beşe bölersem kırk ikide beş sekiz defa var.
sekiz kere beş, yirmi beşte beş, beş defa var. beşe bölersem burası da iki yüz olur. beşe bölersem seksen beşi on yedi olur. yirmiyi beşe bölersem kırk yapar. Yani saat on bir ile on üç arasında geçen bir araç olma olasılığı on yedi bölü kırktır. on yedi bölü kırkı Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, olasılık konusunu anlattım. Bundan sonra özdeşlik konusuna geçeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.